Ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Zula oynayacağız. Ve kuzenim oynayacak. Kim oynayacak? Kuzenim oynayacak.
Impostersın Efe.
Yemin et anne. Yedim oğlum sizi, yedim. Dur lan.
Girme oraya, girme oraya.
Ha burada görev yapıyormuş gibi yap.
Yak yak.
Topla.
Ha.
Ey ne kadar pis bir adam varmış.
Direkt başla. Oyuna bakma. Adam oyuna.
Bir pis bir adam varmış.
Bakın ne var orada bak, bir keklik avladık bile.
Keklik. Mal keklik işte. E niye başlamıyorum? Şu an sinir oldum. Bu arada videolarda sık çıkacağım. Hiç korkmayın. <laughs> Özlersiniz beni diye diyorum.
Uy, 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 uy. Aa!
Direkt şu kırmızı kafaya at saç. Bu arada
Selamun aleyküm.
Bak.
Among Us hesabımı da söylüyorum.
Sana bir oyunu göstereyim.
Of of.
Bir göstereyim kanka.
Victor'u ne ara oldu?
Ya ben tıklıyorum.
Arkadaşlar bir oynayacağım ben oyunu.
Oha, Victor'u aldık lan, yenmişiz.
Kız çok güzel.
Gel öp. Oğlum niye beni...
Şu an bunlar bizi görüyor mu lan?
Pembe pembe pembe.
Niye bir dakika başlatmadı arkadaşlar?
Oğlum yapamıyorum yemin ederim.
Bu arada arkadaşlar ek bir video yapacağız. Ne için? Şero için arkadaşlar. Şero'ya bir video yapmak istiyorum.
Bu videoyu bitirince ona özel bir şey yapacağım.
Şero kim?
Şükür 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 şükür.
Şero kim derseniz Şero bizim dedemiz. <laughs> Çok miskindir. Sürekli uyur. Huylarını, suylarını. Hatta kediler hakkında bilgi de paylaşacağız. Şero'yu çekmek dışında bunu da yaparız.
Vay! Da kim çekti, kim girdi?
Çünkü biz Şero'yu çok seviyoruz.
Aha bak.
Ana ağacına sıçtım hocam diye.
Ben pompalıyla savaşmam.
Çıkıyorum sizin oyununuza ama bir kişi bile gelmemiş oyuna.
Bununla savaşırım normalde.
Me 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 me.
Daha oyun başlamadı Berrin'e.
Ağacın ağacların
iki saniye daha var oyunun başlamasına.
Wow.
Selamünaleyküm Bilo abi. Ne yapıyorsun abi ya? İyi misin? Nasılsın? Oğlum benim niye kırmızı rengimi seçiyorsunuz?
Bak yani.
Ve attın onu denize bom.
Çıkıyorum ben de.
Ya mal ya.
Toplu bir yere gireceğim.
Bombayı denize attı ya. Denize.
Dur dur.
Buraya gidelim.
Bak direkt birleşi alıyorum.
Yıkıyorum ben onu.
Sırt üstü uyuyan bir uyuyan güzel.
Oha. Nara lider katılıyorum.
Neden almıyorsunuz beni? Yine siz alırsınız. E ama almıyor bunlar beni.
Başka oyun oynayabilirsin. İzin veriyorum. Ya zırlama canım.
Aa lider girdik.
Bak da bana bak bir izle beni.
Ey dostlar ne haber? Aa kırmızıyım
Ben de
Oo.
hele şükür.
oynamak istiyorum.
Oha ben git.
Adamlara bak arkalıyor.
Oğlum ben girdim şuurluk oldu lan.
Bir dakika.
Direkt on kişi yapıştırdılar. Hadi oyunu başlatın.
Kanka bir izle beni oynayalım.
Hani oha, biri çıkıyor biri giriyor lan.
Ben de oynamak istiyorum.
Şurada birisi var.
Ben de Ceyo'yla vakit geçireceğim. Bu kim lan? Oha çok iyi.
Hadi senize oğlum, bir kişi mi?
Adam eşya attı lan.
Harbiden.
Ya ne çat atmış. Aa, gece kalbi Ceyo. Günün birinde gece kalbi Ceyo vermiş. Abla sonra çayılmış, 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 çayılmaktan, çayılmaktan uşanmamış. Sonra Ali abisine kızmış. Ali abi ver.
Seni döverim demiş.
Abla ver lan tableti. Oynayacak silah oyunu.
Aha.
Hemen kaydet demiş.
Demiş.
Sonra abla sonra yürü git lan demiş. O da gitmiş koltuğun arkasında uyumuş.
Rafet ne ya?
Gerçekten şanslı
Adama bak, şurada bak. Kanka bak.
Oha, hücuma bak, ağzına tüküreyim.
Sana bir şey diyeceğim. Bak.
Vur onu. Onu vurur musun?
Bir dakika, hayır hayır.
Onu vur lütfen.
Dur vuracağız.
Ağzına sıçtım çocuğu.
Efsane bir plan yapacağım.
Bu nedir abi?
Burada adam vuracak bak. Bunu adam vuracak. Hemen adamlar bomba attılar bana. İki kişi.
Ana kız. Bizim grupta kız yok ki. Gelecek hala. Kızlar da iyi oynuyor.
Yo yo diyeceğim lan bizi. Demek yo yo.
Ya ben de oynamak istiyorum ama.
Tamam. Veriyorum. Son bilet alayım bilet.
Birini daha öldür. Sonra denize atlayacağım ben.
Allah!
Ağzınıza sıçayım, tamam mı?
Adamlara bak. İki kişi lan. Bu bir tane siyahlı var ya. O da beni öldürmeye çalışıyor lan.
Onlardan sıçmadım kendi adıma.
on dokuz on üçmüş lan. Bak kanka full önemli.
Ya şey yok mu bunda?
Hay ben sizin ya.
Neyse alın. Alın tadına.
Bana aradığını.
Aa, karnım karnım çok kötü oldu.
Adamlara bak, üç kişi geliyorlar.
Karnım
Gel buraya diyorlar.
Ya geri zekalısınız.
ağrıyor.
Ya sizden geri zekalı olmaz yemin ederim dünyada.
Bir geri.
Siz hariç. Ya çık oyundan ya. Bu nedir dakika bir of.
Ya of. Şey yok mu sende? Bir tane bir şey bir şey beş vardı televizyonda.
İşte bir şey mi?
P U B G beş mi orada bir şey? G T A beş.
He.
Oynuyoruz la.
G T A beş.
Evet.
G T A beş çok gigabyte kanka.
Ama bana ne, onu çok seviyorum.
Ha oyunu başlatın. Oyunu başlatın. Hele şükür. İnşallah imposter geliyor, imposter, imposter.
Oha! Lan yandı lan.
Tövbe ne dedim ya?
Peki çık oyundan başka birinin oyununa git.
Arkadaşlar. Bir maç yapıyorum, sonra kuzenime veriyorum.
Sana bir hile öğreteceğim. Onda imposter olursan başka birine çünkü.
Altı dakika sonra. La Allah belanı versin.
Feda olsun kankime.
Evet şimdi.
Hadi bunları açıyorsun. Doğmuş.
Uy, adamı bombacı.
Ya of ya, mavi kırmızı renk benim olmalıydı. Neyse değiştirme.
Bak şimdi sana bir mod öğreteceğim.
Adam beni nasıl indiriyor?
Hiçbir şey yapmıyorsun. Bakalım yaparsın.
Bak. Olsun olsun olsun.
Bunu oyna. E buraya girdiğim için özür dilerim. Çok imanlı bir oyuncu.
İmansız bir adama düştünüz.
Şimdi çıkaracak seni tekrar sokacak. Mal. Ya ben de oynamak istiyorum.
yirmi sekiz yirmi sekiz yeniliyoruz. Lan adamla ne var orada?
E öldürsene.
Adamlar da öldürüyor da. otuz iki yirmi dokuz lan.
Yandım yandım.
Arkadaşlar biz sizi unuttuk. Unutalım mı? Hadi unutalım. Sildim beni.
Ne diyorsun lan sen? Patates. Anne.
<laughs> İlk sekiz on. Bana bak para harcamıyorsun, tamam mı?
Hı hı. Peki şey yapabilir miyim?
Oha!
Ne?
Ee, çalışabilir miyim?
Hayır.
Arkadaşlar duvar arkası.
Çalışarak para kazanıyorum zaten.
Kapat kapat.
Ya ben de oynamak istiyorum.
Tam üç dakika sonra veriyorum. <laughs> Kanka ölürsün.
Ya işte ben de seni öldürmeye çalışıyorum ya gece kalbi.
Ama öyle olmuyor mu?
Öldükten sonra ben kazanıyorum. Benim ne, ne kadar güzel. Ne kadar güzel ya. Ne kadar güzel ya. Play now. Allah sizin play'inize de neresin Allah. Tövbe tövbe. Estağfurullah Muhammed Resulullah.
Adam yeter dedi. Adam ölmekten bezmedi ki.
Ya!
Geliyorum kanka, dur dur.
Bana ne? Öl.
Ana.
Ben para kazanmak istiyorum. Nereye gideceğim?
Şuraya işte.
Tamam ben gidelim.
Şuradan ışınlanmış dedim neyse.
Burası mı?
Bu taraf. Orası berber.
Burası evet. Geliyorum ilk bela alacaktım. Buna mı gideceğim?
Oha korkunç.
Evet, tıkla ona. Tamam koş.
Bir bomba atalım.
Oku takip et, tamam mı? Ve şurayı sakın bitirme. Şuradan bir git. Aşağı bir git. Tamam şimdi git. Oku takip et. Sakın berbere girme.
Ha.
Sana çok vakit kaybı oluyor. Zıpla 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 zıpla. Ver pizzacıyı.
Nasıl?
Ver gel üstüne tıklayacağım da. Ya! Bak inadına gene çeviririm ha ekranını.
Allah. Mermim bitti.
Kim istiyor?
İşte.
Sen mi istiyorsun abicim? Al pizzanı.
Lan o benim eski arkadaşımdan terk etti beni.
Bak orada biri daha duruyor. Sen istiyorsun kesinlikle.
Ananı avradını.
Var ya el sallayan perit ol.
Birleş ve bittim.
Aa, kaybettim.
yüz yirmi T L.
Çok iyi para aldın mı?
yüz yirmi T L.
Aldın değil mi?
Yani.
Daha yeni öğreniyorum, çok bilmiyorum.
Zamanla gelişirsin.
Ve maç bitti. Ve ne?
Kaybettim.
Kan gördüm. Kan gövdeye getiriyordu.
İkimiz de kan gövdeye geçiyoruz.
Bana ne, ben bunu seçiyorum. Yok, bunu seçiyorum.
Bunu seçemem. Ben bu muydum? Abi ben kimden kim olduğumu anlayamıyorum.
Ne bileyim ben sen kimden kim.
Çok zırlıyor bu, biliyor musun?
Uy.
Topla.
Pizzacıyım ben artık. Tak.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bir sonraki videoya kadar da videoyu bitireceğim.
Çabuk lan.
Bir dakika. Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar her bir like Ali'ye tokat.
Görüşürüz.
<laughs>
Aynen arkadaşlar, bana bir like atın, tokat atın.